Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. J K Los Angeles'a gittiğinde medya Han Sohee ile klip çektiği haberini yaymıştı. Ben de sizinle burada paylaşmıştım söylentiyi, hatırlarsınız. Hatta J K ve Sohee aynı gün Los Angeles'tan Kore'ye dönmüştü. J K'nin solo şarkısı tarihi belli olduktan sonra bugün Kore medyası Seven şarkısının klibinde Kore'nin en çok aranılan yüzü olan kadın oyuncu Han Sohee'nin başrol olduğunu bildirdi. Big Hit ise her zamanki gibi onaylamanın zor olduğunu söyleyip geçiştirdi. Hayır, adam gibi evet öyle dese kıyamet kopar çünkü. Ne doğru dürüst bir promo yapıyor sanatçısına ne de olaylar karşısında adam gibi açıklama. Neyse, şirkete sinirlenemem şimdi, daha önemli şeyler var konuşulacak. J K ile Sohee'nin birebir sahneleri var mı bilinmez ancak J K canlı yayında çekimlerde çok eğlendiğini söylemişti. Medya klibin geçen hafta Los Angeles, Kaliforniya'da çekildiğini ve yirmi iki Haziran'da programlarını tamamladıktan sonra ikilinin Kore'ye döndüğünü bildirdi. Ayrıca medya Seven klibinin Bradley ve Pablo tarafından yönetildiğini söylemiş. Bu ikili daha önce Rosalie, Harry Styles ve Cardi B gibi sanatçılarla çalışmış. Yönettikleri kliplerden birine örnek verirsek bu Harry Styles'ın Watermelon Sugar klibi olabilir. Medya Jungkook ve Han Sohee aynı klipte olacak diye iki ikonun birleşmesi olarak tanımlıyor bunu ki bu cidden büyük bir şey. Han Sohee en son iki bin on dokuzda Melomans'ın You and I klibinde oynamış ve o tarihten bu yana ilk kez bir müzik videosunda yer alacakmış. Ben Sohee'yi bu haberlerden önce tanımazdım ama takip eden fanlar J K ile tarzlarının çok uyduğunu düşünüyor ki bence de öyle. Şimdiden Sohee ve J K için box dahil olmak üzere çeşitli editler yapılıyor. Hello, Wattpad tarzı hikayelere hiç girmiyorum, sinir bozucu. Sohee Taeyong'un Vogue arkadaşlarıyla yakın. Hem Hyunsik hem de Sojun ile dizi çekmiş. Taekook'un birlikte katıldıkları Dreamers galasında da aynı karedeler. Bir sohbetin arasında teklifi J K de yapmış olabilir, şirket tarafından da önerilmiş olabilir. Klip eğlenceli bir yaz şarkısının klibi olacak ve klipte şu an Kore'de çok ünlü olan bir oyuncu olacak. Neler ile karşılaşacağımıza dair herhangi bir şey canlanmıyor kafamda. Aklıma ilk Shape of You gelmişti ama öyle öpüşmeli, aşırı fiziksel temalı şeyler olacağını sanmıyorum. Zaten neden herkesin aklına ilk bu geliyor onu da anlamıyorum. Daha önce de B T S kliplerinde kız gördük. Az sakin olalım da. Bu ikiliden öyle basit bir klip beklemiyorum. Tahminlerin ötesinde harika bir şey olacak. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.